Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor Ayşe Yüksel'i sevenler ve beğenenler lütfen videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Survivor yarışmasındaki tartışmalı isimlerden olan Ayşe Yüksel ne yapsa olay oluyor. İddialı pozların ardından Survivor Ayşe şimdi de ilginç açıklamasıyla gündemde. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor Ayşe Yüksel'in sosyal medya paylaşımları sık sık gündem oluyor. Survivor Ayşe yarışma sonrasında da yaptığı iddialı paylaşım ve açıklamalarla dikkat çekiyor. Ayşe Yüksel son olarak katıldığı programda gündem olan bir açıklama yaptı. Yüksel, içinde kalan söylemek istediğim bir şey var mı sorusuna adada öpüştüğünü duyduğumuz insanların dışarıdaki tutumunun neden devam etmediği ve halkın bundan haberdar olmayışı tabii ki benim içimde kalan şeylerden yanıtını verdi. Ayşe Yüksel'in bu açıklaması sonrası gözler Acun Ilıcalı'ya çevrildi. Survivor adada kimlerin öpüştüğü ve konunun detayları merak konusu oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.